E, şimdi şaşıran değil fakat ikinci defa maalesef istemeden hata yapma durumuna düşen Türkiye'dir. Çünkü biz mecburen İngiltere tarafından itildik tabii, Rusya'yı tercih etti ve gidip Alman'a girdik. Almanların da hepsi istemedi bizi. Fakat e, Wangenheim dahil Türklere karşı olanlar var. Ama Kaiser'i ikna edenler müşavir paşalar ve Avusturyalılar. Yani Avusturya askeri ileri gelenleri, Pomyakovski falan, hep tekrarlarım bunu. Türkler için son derece müsbet rapor veriyorlar ve yanılmadı adamlar.
Evet.
Kaiser'i de onlar ikna ettiler zaten. Ve biz Almanya ile savun niçin girdik? Bak orada tartışma olabilir. Yani biz Almanlarla gir, hayır mümkün.
Peki girmememiz mümkün müydü? Mümkün değil.
Biz Almanlarla girmeyiz diyenler sabit kafalı mı insanlar? Hayır değil. Yani bunlar birbirleriyle aynı kulüpte de değil. Mustafa Kemal Bey ile Kazım Karabekir tanışmıyor bile doğru dürüst. Sonra tanışıyor.
Sonra.
İsmet Kazım Karabekir'le çok iyi tanışıyor. Mustafa Kemal'le şöyle böyle. Efendim Esat Paşa tamam bilmem şey falan, yani böyle çevreler. Şimdi bunların istedikleri şu: ya girmeyelim ya geç girelim. Geç girmek mümkün. Geç girdiğin takdirde durum değişir. Her zaman için bu uygun bir stratejidir. Hemen gireyim dersen Mussolini de hemen girdi harpe ve mahvoldu. Çünkü donanımı düşüktü. Ee, çok şeydir o bakımdan. Burada tabii bu Alman şeyliği hayranlığından çok savaşa ani bir panik. Türk münevverlerinin bazı şeyleri değerlendirememe kabiliyeti var. Bu her zaman yaygındır bizde. Son Avrupa Birliği hikayesinde falan da öyle. Yani körüm körüne bak, hiç olmayacak bir şey görüyorsun adamları. Yani bunun üzerine bir politika, bir istikbal kuramazsın. Bu güzel bir hayal olabilir. Tatlı görünen bir gelecek olabilir. Ama bunun olamayacağını bilirsen ona göre hareket edersin.
Ona göre davranırsın.
Bu kadar açık. Mesela Semih Bey, Günver, çok realist bir adamdı. Buna bizim anlayacağımız yok ama anlayacakmış gibi hazırlanalım, ıslah oluruz diyor. Evet. Tamam, bu olur. Yani çünkü ne istiyor Semih Bey? Rasyonel bir bürokrasi istiyordu. Ne istiyordu Semih Bey? İlişkilerimizin ona göre hazırlanmasını istiyordu. O zaman döviz mevduatı bile bir problemdi.
Ne istiyordu Semih Bey? Bütün münevverler gibi açık bir toplum sistemi, parlamenter demokrasinin unsurlarının çalışması.
Hukuk devleti.
Ha bunlar Avrupa sayesinde olur ama biz Avrupa'ya giremeyeceğimize göre bunlar olmayacak. Ama biz olacakmış gibi yapalım dedi. Ve kendisine meslektaşları çok kızdı falan. Böyle bir hayal vardı o zaman, <laughs> biliyor musun?
Evet.
Mesela diyorsun ki hanımefendi bu senatörler diyorsun, bir gezide gördük onu. Bir otobüs dolusu ortak pazar, o zaman adı öyle senatör. Biz diyor bunlarla ne yapacağız diyor. Ne, ne yapacağız dediği Kapadokya, en zengin köylülerin yaşadığı yer. Ya hanımefendi bunlar böyle konuşuyor diyorsun. Efendim diyor mügalataya girmeyin diyor. Mugalataya girmeyin diyor. Biz buraya gireceğiz diyor. Alırsa girersin tabii. Herif diyor ki bak olmaz bunlar diyor.
Olmaz.
Bu kadar açık bir şey söylüyorsun, laf da dinlemiyor. Böyle tuttururlar. Çocuksuluk bu. Bu naivite. Naivitedir bu. Yani bazı şeyleri bilmeniz lazım. Bunlara inanmıyor. Mesela insanlar zannediyor ki dünyada çok büyük bir laisizm ve dinden uzaklaşma var. Öyle bir şey yok. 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 Anladın mı? Yok. Ee, ayrıca bunun boyutu farklı. Herif Hristiyanlığın içinde öyle durur. Fakat işe İslam girince başka vaziyet alır.
Başkadır.
O bazen fundamentalistten de beter olabilir sana karşı. Onları bilmen lazım. Bu saatten sonra e, kimse bir yere girmez. Yani ne demiş şey, bir arkadaşım demişti. Paris vaut bien une messe demiş dördüncü Henri. Majeste giriyorsunuz Paris ayaklarınızın altında ama Protestan kralı da istemezler demiş dördüncü Henri için. Paris vaut bien une messe demiş. Paris bir Katolik mesasına değer canım demiş. Öyle bir şey olmaz bu asırda artık. Yani kimse hiçbir şeyini değiştirmez. Faydası olur olmaz ama olmaz. Bunların hayal kurma şeysinin derecesini bırakmak lazım. Dünyada maalesef bugün istenen bir laisizm, bir şey, e, laik anlayış yok. Bunu biz daha ziyade kendi iç yapımız için istiyoruz. Hiç kimse bunun dışarıyla ilgisini değiştirmez. Ne demişti biliyorsun şey, e, Fransa'nın en büyük doktrini şuydu on dokuzuncu asırda. Fransa'nın ihraç malzemesi arasında efendime söyleyeyim laisizm yok demiş. Yani papazlar okul açarsa açar, ne yapayım diyor herif. Değil mi?
Ama Avrupa'da yine de giderek dinin ağırlığını, toplum yaşamında ağırlığını kaybettiğini biliyoruz.
Efendim dinin toplum yaşamında ağırlığını kaybediyor. O beni hiç ilgilendirmiyor.
Yani.
Kilisenin ne yaptığı, ne halt edeceği, neler çevireceği bunun için. Beni ilgilendiren toplumdaki insanların, kafaların, tavırların O din dolayısıyla edindikleri tavırlarını bırakıp bırakmadıkları, o herif sana başka türlü bakıyor.
Bırak. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani aynen fundamentalist bir Hristiyan kadar sana katı bir gözle bakıyor.
Aynen.
Ben ona bakarım. Bana ne onun kiliseye gidip gitmemesinden, çocuğunu vaftiz edip ettirmemesinden.
Kendi ilişkisi.
Kaldı ki o ne kadar ne kadar tutuyor. Tabii ki ediyor. Yani e, benim çocukluğumu geçirdiğim iki yaşını küçük köyde papaz acı bir şekilde bana dedi ki ben burada artık intihar edenlerin cenazesini dedi kutsuyorum dedi. Yani e, bu ne demek biliyor musun? Yani millet dini inancını, tutanağını da kaybediyor en ücra köylerde bile, ama bu sizin dediğiniz tavrı değiştirmez.
Kaybediyor. Değiştirmiyor.
Değiştirmez, çok açık.
E adam Hristiyan değil ama anti-İslam.
Anti-İslam devam eder tabii. Çok enteresan. Yani olayları öyle yorumlar. E, öyle yorumlamaya teşne, o onu yapmış Katolik Kilisesi.
O tabii o kültürel bir kodlanma, o dini kodlanmadan daha çok.
Okul demek Katolisizm demek. Ha onu geriliyor. Yani Katolik medeniyetin getirdiği bir eğitim düzeni vardı. O geriliyor.
Ya üniversite bir kilise geleneğidir zaten. Bir kilise icadıdır.
Yani bugün, e tabii şimdi bugünkü insanlar artık Latince bilmem Yunanca falan bilmiyor Batı Avrupa'da.
Bilmiyorum.
Yani o iş bitti. Bildikleri şeyler su götürür. Yani <laughs> ben hatırlıyorum Enepekidis Viyana Üniversitesi'nde Yunanca kursuna giriyoruz. Sordu niye geldiniz bu kursa diye. Cevapları topladım. Vah vah dedi. Turizm dolayısıyla dedi. Tabii turizm. Yunanistan'a gitmiş, hoşuna gitmiş. Yunanlar hoşuna gitmiş, Yunanca öğrenmeye geliyor. Ses ne zannediyorsun yani dedi, Olimpos tanrılarına tapınarak mı gelecek içeri? Ya Sokrates'le Aristoteles'e falan. Zaten o işi anlamakta onlar da yanılıyorlar. Onlar zannediyor ki dünyada felsefe bizim dedelerimiz. Öyle bir şey yok. Avrupa Yunanları niye seviyor? Çünkü Marx'ın, Hegel'in, Schopenhauer'ın asıl önemlisi Kant'ın temeli oraya gidiyor bir yerden diye.
Diye.
Yoksa o hiçbir zaman onları onun önüne koyduğundan değil.
Yani Paris'le Atina'nın aşkından değil.
Hayır, Paris'le Atina'nın aşkı değil, daha büyük aşklar var çünkü Batı'da bu işleri götüren.